بسم الله الرحمن الرحيم.
Ve o kimseler ki Kur'an-ı Kerim'in insanlığı bu kadar aydınlatma lütfunda bulunduğuna rağmen onun nurlarından istifadeye çalışmaz, onun pek kesin deliller ile beyan etmekte olduğu, ahirete, haşır ve neşre, cennet ve cehenneme o apaçık kitabın tarif edip açıklandığı şekilde, iman etmezler, inkarcı bir halde ölür giderler, onlar için de pek acıklı bir azap hazırlamışızdır. Ki, o da ebedi şekilde olan cehennem azabından ibarettir. Din düşmanlarının böyle feci bir akibete uğrayacaklarını beyanda müminler için ayrıca bir müjde mahiyetindedir. İnsanlık, Kur'an-ı Kerim gibi bir hidayet rehberine kavuşmuş olduğu halde yine birçok insan, hayra dua ettiği gibi, o Kur'an'ın beyanlarına, irşadlarına hayır ve iyilikleri tavsiyesine aykırı olarak, şerre de duada bulunur. Mesela, bazı kafirler, İslam dinini inkar ederler ve bu inkarlarındaki ısrarı göstermek için, Ya Rabbi! Eğer İslamiyet bir hak din ise, bizim üzerimize gökten taş yağdır veya elem verici bir azap getir, diye duada bulunurlar. Bazı insanlar da, nefislerine, ailelerine veya mallarına arız olan bazı facialardan dolayı pek müteessir olurlar, bir gün evvel ölmelerini, mahvolup gitmelerini temennide bulunurlar. Böyle bir dua ise elbette muvafık değildir. Ve insan, cinsi, pek aceleci olmuştur. Her hatırına gelene acele gösterir, onun akıbetini hiç nazarı tefekküre almaz. Halbuki, insan her işte mütefekkirane hareket etmelidir, sonra pişmanlık faide vermez. Nitekim bir hadisi şerifte, acele etmek, bir şeyi vaktinden evvel istemek şeytanın vesvesesinden ileri gelir. Acele etmeyip teennini ile hareket etmekte bir tevfik-i ilah eseridir. Tirmizi. Bu mübarek ayetler, insanların kavuştukları dünyev nimetlere hayatlarını düzenleyecek vasıtalara işaret ediyor. Artık insanların bir mazeret ileri sürmelerine mahal kalmayıp her birinin kendi yazılmış amellerinden sorumlu olacağını ihtar buyuruyor ve herkesin kendi doğru veya yanlış hareketine göre mükafat ve ceza göreceğini ve kendilerine peygamber gönderilmiş olmadıkça insanlığın azap görmeyeceğini beyan buyurmaktadır. Şöyle ki, ey insanlar! Size Kur'an-ı Kerim gibi pek büyük D N bir nimet ihsan edilmiş olduğu gibi dünyev nimetler de ihsan buyurulmuştur. Ve kısacası sizin için, geceyi ve gündüzü iki alamet kıldık, bunlar Allah'ın kudretine işaret eden iki açık görünen delildir, bunlar ile istifade edilmektedir. Sonra gece alametini, yüce kudretimizle, mahvettik, onun nurunu giderdik, onu karanlık bir hale getirdik, ta ki onda sakin olup istirahete dalabilirsiniz, gündüz alametini ise gösterici kıldık, onu ışıklı yarattık, onunla çevrenizi aydınlattık, ta ki Rabbinizden bir fadl ve kerem isteyesiniz, faaliyet sahasına atılarak rızkınızı elde edesiniz. Muhtaç olduğunuz şeyleri tedarik etmeye muvaffak olasınız.
Ve senelerin sayısını ve hesabını bilesiniz, senelerin miktarını tayin edesiniz, ayların, haftaların, günlerin vakitlerini, saatlerini anlayıp onlara göre muamelelerinizi düzenleyesiniz. Ve her şeyi, dünya ve uhrev muhtaç olduğunuz meseleleri Kur'an-ı Kerim'de edebi bir şekilde, ayrıntılı olarak beyan etmişizdir. Artık onlardan istifadeye çalışmalı değil misiniz?